Ama daha üzerinde çalışılması lazım. Boyayı biraz daha kırmızıyı, turuncuyu biraz daha böyle. Çok hoş, çok hoş. Emeğinize sağlık. Bu tabloda masumiyeti işlemek istedim.
Bununla ilgili gezilere götürüyorlar.
Müzeyyen Çetinkaya ile birlikteyiz. Burası bir AVM. Büyükşehir Belediyesi bu AVM ile işbirliği yaptı. Üretici kadınlar da ürünlerini burada sergilemeye başladı. Müzeyyen Hanım 76 yaşında. 76 yıllık yaşamına Almanya, İstanbul, Antalya ve Mersin'i sığdırdı. Şu an Mersin'de üretici kadın standlarının bulunduğu bölgede resimlerini sergiliyor.
Belediyeden çok büyük destekler alıyorum. Sağ olsun kendi ilgi alanlarında ki beni her zaman için arıyorlar ve o etkinliklerine davet ediyorlar ve ben de çok mutlu oluyorum. Değişik insanlarla tanışıyorum. Ben yalnız yaşıyorum. Dolayısıyla kendim böyle bir etkinlik yapmam, bir sergi açmam oldukça zor. Yani maddi yönden ziyade manevi yönden zor. Dolayısıyla bu mevzuda Büyükşehir'in büyük katkısı oldu. Birkaç ay burada kursa gittim. Ondan sonra kendi evimde bir balkonumu bir atölye şekline soktum ve orada denize nazır manzaralar var.
Koyduğum kahvemi bile unutuyorum, oraya odaklanıyorum çünkü. İşte bunları yapıyorum. Kitap okuyorum. Her gün mutlaka en az bir saat, yarım saat kitap okumam var. Mutlaka her gün 6000 adım yapıyorum. Sağlığıma dikkat ediyorum. Çok şükür bu yaşımdayım ama ben baş ağrısı nasıl bir şey bilmiyorum. Hiçbir ilacım yok, kolesteroldür falan filan. Onlardan çok fakirim, öyle bir şeylerim benim yok. Bazı şeyler eğlenirken, gezerken, yürürken, düşünürken yaratılıyor. Ben bunu biliyorum, bunu keşfetmiş durumdayım. Yani kendi kendinizi dinlediğiniz zaman çok şey, çok şey yapıyorsunuz. Etrafınız size istediği kadar taş atsın, o taşlarla siz anıtlar yapabilirsiniz.
An itibariyle 400 tane üyemiz var, 400 küsür üyemiz var. Bunların hepsini arkadaşlarımızla birlikte her gün arıyoruz, yalnızlıklarını paylaşmak istiyoruz. Burada esas amacımız aslında onlara birer manevi evlat olmak. Üyelerimiz arasında Müzeyyen Hanım da var. Müzeyyen Hanım'ın çok güzel resimleri olduğunu biliyorduk. Ev ziyaretlerimizde tablolarını gördük. Müzeyyen Hanım'ın resimlerini de sergilemek istedik. Kendisi de çok mutlu oldu, bizler de çok mutlu olduk.
Bu haftanın konuğu Müzeyyen Hanım'dı. Müzeyyen Hanım'ın resim tabloları çok ilgi gördü. Hatta ziyaretçilerimiz tarafından birkaç tane satış da sağladı. Biz de çok mutlu olduk bundan. Müzeyyen Hanım'ın resim sergisi etkinliğimize renk kattı. Kendisine tekrardan teşekkür ediyoruz.